Aslında hikaye iki bin yirmi iki yılına gidiyor. Benim müdür olarak çalıştığım vakıfta orada bahçede işler yolunda gitmeyince biz e, ne yapsak ne etsek diye böyle kara kara düşünürken e, kurucu ortaklardan biri Samet'in arkadaşıymış. Öyle bir gün Samet'le birlikte geldiler. Ee, orada aslında birlikte çalışmaya başladık. Öyle olunca biz tabii daha yeni bir fikirle sıfırdan e, başka bir yapı kurmayı hayal ettik. E, onun da en önemli ayağının e, tarım olacağını zaten hep kendi aramızda konuşuyorduk. Samet'i Kaz Dağları'ndan <laughs> çalıp <laughs> İstanbul'a getirdik.
Ve böylece yani Tilya'yı kurmaya karar verdik ve işte girişimlere başladık.